Burada tabii biraz da siyasi okuryazarlık mı diyelim, ne diyelim artık? İşte komisyon kararları ile ilgili bir çekince var. Komisyon karar alırsa ne olur? Arkadaşlar, komisyonun bir yetkisi yok. Herhangi bir konuda yasal, anayasal, kanunlara aykırı öyle bir konuda bir karar alma yetkisi yok. Süreçle ilgili de bir karar alma yetkisi yok. Yani işte 5'te 3 çoğunlukla karar alınacak diye en son konuşuldu CHP'nin bastırmasıyla. Ki o da bence olurdu olmazdı. Şimdi onun hesabını yapıyorlar. İşte bunlar kararı geçirecek. Abi ne kararı? Komisyon bir kararı kabul etmiş olur. Sen de gider red verirsin eğer istemediğin bir nokta varsa. Bu konuda bu kadar. Yani diyorum ya hani artık bilmiyor musunuz abi komisyonun nasıl çalıştığını? Yani bunu diyesim var. Komisyonda bir karar, tavsiye kararı alınır. Bir karar alınır. Komisyonda şu görüşüldü, bu görüşüldü olacak yani. Bunun dışında zaten parantez için şunu da demekler. Ya komisyon bu kadar da önemli bir şey değil. Kendi yapısı itibariyle bu kadar önemli bir şey değil. Bir karar almıyor, bir şey yapmıyor. Önemli olan tarafı CHP'nin oyunda olması, bu komisyonu kendi politikalarına uygun şekilde yontması, AKP'yi yer yer MHP'yi sıkıştırması veya DEM ve MHP'yi belli konularda AKP'den uzaklaştırması, bir oyun onu, bir manivela gibi kullanması yani. Buradaki konu, buradaki giriş amacı zaten bu. Ben CHP'nin komisyona girişini oldukça faydalı görüyorum.